Arkadaşlar, sizinle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Biz bu ikisini aldık, sekiz ve onu şimdi dokuz alalım. Onu aldık, dokuzu da aldık. Arkadaşlar, bir girdim, on dört savaşçı diyor ve on üç savaşçı var. Gerçekten öyle arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane adet var. Ben bizde de on dört var. Arkadaşlar, biz Leon'u açtık. Ben Leon'u açtım arkadaşlar. Öbür savaşçılarımız nerede arkadaşlar? Siz zaten biliyorsunuz, bilenler bilir. Arkadaşlar, bizde bunlar yok. Leon var. Şimdi seriyle bir başka savaşına gelelim arkadaşlar. Bu Stars bu hatayı düzelt. Arkadaşlar, ben bir videoda gördüm. Bir kişi de olmuş. Ben hata oldu sandım. Düzeli dedim. Aslında bütün herkeste olmuş arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi savaştayız. Şu an gidiyor. Ah be. Şimdi Prime Ahmet'i getirdiler arkadaşlar.
Let's go get him.
Ultimize dolmasına çok az kaldı. Sonra Feng'i öldürmek üzereyiz. Sonunda ve biz öldürdük. Edgar da biz öldürdü say arkadaşlar. Şu an gidiyoruz. Edgar öldürdü bizim takımdaki. Aldık. Ve olmadı arkadaşlar ya. Siz de Brawl Stars'a giyin. Bakın arkadaşlar. Öldürdük arkadaşlar ultiyle. Attık. Direkt sekti.
Let's do this.
Şu an gidiyoruz. Gidemiyoruz. Şu an uzaklaştırdık Feng'i. Arkadaşlar. Şimdi söylüyorlar arkadaşlar Feng. Feng. Tam ultisine başlarken geldi.
Son Fang'ı öldürdük arkadaşlar. Ramadayk'ı öldürdük. Rico öldürdü Edgar'ı. Ah be arkadaşlar. Şarjımız az olduğu için hemen şarja takalım.
Let's go get it.
Şu an Edgar öldürdük. Bir işi bir şey öldürdü arkadaşlar oyunda. Hemen gidiyoruz. Ve kazandık arkadaşlar. Ve dokuz kişi öldürmüşüz, altı kere ölmüşüz arkadaşlar. Sushi. Ah be arkadaşlar. <coughs> Arkadaşlar bizde çok oyuncu var, savaşçı vardı. Açamıyor.
Testing one, two, three. Testing.
Yeah, you bacon beauties. Please, let us end this journey.
You
Arkadaşlar şu an biz buradaki savaşçı açıyoruz. Görüyorsunuz aslında savaşçıda gitmemiş. Supercell modu bilerek yapmış arkadaşlar. Şu an görüyorsunuz. Böyle şöhret var. Arkadaşlar basket savaşı yaptık. Şu an buraya hokeyde. Arkadaşlar Poco oyun Poco ve Poco'nun kostümü vermiş de bizde Poco yok. Vardı ama göstermemiş. Arkadaşlar. Arkadaşlar şu an Leon'u alacağım. Leon'da savaş topu yerine tek hesaplaşma oynuyoruz. Ben biraz kaçtım arkadaşlar. Hemen savaşa girdik. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Haritayı da gördüğünüz arkadaşlar. Gördüğünüz arkadaşlar aylar var. Trene geçiyor, trene daha can götürüyor arkadaşlar. El Primo gel buraya.
Don't make me get Nita. Sneaky time.
El Primo'yu öldürdük arkadaşlar. Sen gidelim buradan. Tren gelmeden geçtik arkadaşlar. Şu an Nita'nın ayısı geliyor. Bir yandan da bu Lily.
Hey, Nita, check me out.
Şu an git öldürdük.
Sneaky time.
Yes, kazandık arkadaşlar. Artı on kupa, on beş kupamız oldu arkadaşlar. Burada on artı beş kupa da var. Arkadaşlar gördünüz. Star hediyesi. Hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Şu an şu an artı yüz güç artık arkadaşlar. Şu an gelelim. yedinci günü de aldık. altı altı. Hmm. Yok edilen savaşçılar. Gördünüz arkadaşlar. Biz bunu almıştık. Yok edilen bunu alıyoruz arkadaşlar. Savaşçı. Yok edilen savaşçı yüz on dört nokta otuz iki milyon, bizde bizden iki yüz milyon istiyor. Hemen gelelim. Savaş arkadaşlar. Bu biraz uzun video olabilir arkadaşlar. Yukarı gel, herkes çek yine arkadaşlar. Arkadaşlar ilk damadayık olacak galiba. Sonra bayağı beyaz derken yük olmuş arkadaşlar. Sonra Edgar. Siz gördünüz. sekizinci kim oldu arkadaşlar? Siz bilin. <laughs> Arkadaşlar bir tren öldürdü ama biz bize saydı oyun. Şu an bütün güç seriliği topluyoruz arkadaşlar.
Şu an bütün güç puanlarını topluyor arkadaşlar. Birinci olmamız gerek arkadaşlar. Şu an trene çarpmamak için kaçıyor.
Bekliyorum ya.
Şu an Nita'yı da öldürdük arkadaşlar. El Primo kaldı.
Ahmet ben gidiyorum oğlum.
El Primo. El Primo da öldürdük arkadaşlar. Yine kazandık. Yine artı beş. Hemen bir savaş daha yapalım. Arkadaşlar. <coughs> Yine herkes arkadaşlar. Edgar geliyor. Ye aşıymış arkadaşlar. Ne?
Hey, Nita, check me out.
Sen görmez olduk. Hayır ya, yenildik arkadaşlar. Trene çarptık. Gene savaşa girdik.
Evet,
Arkadaşlar. Gördünüz. Yine herkes çek. Etkisiz olduğu için. Hayır. El Primo buradaymış. Arkadaşlar gördünüz mü El Primo'yu? Yok.
Benim gözümde lan.
Sen gidiyoruz arkadaşlar. Sen görmez olduk. Canımızı yükselttik. Sen gidiyor arkadaşlar. <laughs> Yine aynı durum oldu arkadaşlar.
Hadi görüşürüz oğlum.
Görüşürüz baba. Sen gidiyor arkadaşlar.
Gel görüşürüz tamam. Ahmet setinden. Şeyle oynama tamam mı oğlum?
Şu an gidiyor arkadaşlar.
Aha, Nita ile teke tek atacağız arkadaşlar. Arkadaşlar Nita geldi. Bir ateş edecektik arkadaşlar ya. Şu an iki görev yapmasak çıkalım arkadaşlar. Destansı yüz elli ikili ikili oldu arkadaşlar. Kalan bir sprey verdi arkadaşlar. Güzel. Altı bin gün altı bin Stadiyesi Spende arkadaşlar. Hemen gelelim. Arkadaşlar yok edilen savaşçı günaydın. O zaman yine hareketli savaşı yapacağız. Arkadaşlar arda arda üç tane geliyormuş. Aynı takıma ve rakibe. Arkadaşlar Mise Miko geldi, rakibe de Şi. Şi değil arkadaşlar, Miko'da. Şimdi takım çok iyi arkadaşlar. Çek Cordelius da iyi. Cordelius hareket etmiyor. Ah be, Dynamike bir öldürdü arkadaşlar. Ay. Atamadık basketi arkadaşlar. Yes. Dynamike'ı intikamımızı aldık arkadaşlar. Cordelius aldı. Ve iki puan aldık arkadaşlar. Hemen ateş edelim.
Şu an biz öldürdük. Hayır, darmadayık. Bizi öldürdü. Şimdi Cordelius'un intikamımızı aldı ve Mico ultisini attı ve maç bitti ya. Altı üç puan. Altı bir. beş tane, beş tane görev kazanmışız. Arkadaşlar. Destansı Çin'e roset verdi. Arkadaşlar. Arkadaşlar benim en istediğim karakter Mico arkadaşlar. Mico, Melle, Sukit, Max, Spot, Ash arkadaşlar, sonra Sandy, Amber ve arkadaşlar, sonra Cordelius arkadaşlar, Lou,
Let the dice decide our fate.
Maple, Maple arkadaşlar, Rufus, I love us, sonra Kenzie, evet. Ben şu an bir de Clancy arkadaşlar, sonra Mo, Zuzu,
Humans are overrated.
Your luck just ran dry, honey.
sonra Oli, Finch arkadaşlar. Bunları istiyorum bu kadar. Oyunda vermiyor arkadaşlar. Sonra aynı taktiğimizi yapıyoruz. Olmadı arkadaşlar. Kaos hediyesi. İki tane. Dört tane. Dört tane oldu arkadaşlar. Hepsinden de güç puanı ve aldık arkadaşlar. Aton. Bizim dört tane elbisemiz vardı. Arkadaşlar sen sen var.
Playtime's over, kids.
Senle yirmi maç oynarsak bize hepsi star hediyesi veriyor arkadaşlar. Sonra işte olmayanları görevlerini yapıyor.
Keşke çıktı olsaydı arkadaşlar. Sütü var mı sütü bizde? Olmaz mı arkadaşlar? Nereye? Kasam yok bir işi bu. Arkadaşlar siz de gördünüz. Yukarılarda maç işte yirmi, yirmi maç kazanırsam sütü hediyesi veriyor. Arkadaşlar Leon'la da görüyorsunuz. Arkadaşlar sütü beş tane diyor. Ama sütü göremiyoruz arkadaşlar. Koltuğu değiştirelim. Bir dakika arkadaşlar. Varmıştı da. Şu an devam edelim. Arkadaşlar en üstte geldiğimizde görüyorsunuz. İlk bunun adı hangisi arkadaşlar bitirdik. Ende dolap dört mü beş mi filan. Sonra Gale mı, Edgar mı, Crow mu, Mortis mi? Buraya yorumlar yazın arkadaşlar. Sütüyle hemen başka savaşıma girelim. Sonra arkadaşlar işte karşı hediyesi bir tane bir tane filan en azından verirse çok güzel olur arkadaşlar. Kostüm arkadaşlar, kostüm, karakter, eee her şey, aksesuar filan. Ve hadi girmedi arkadaşlar ya. Basket olmadı ya. Şu an Leon'u öldürdük. Yes. Yıko bir şey öldürdü. Biz de Yıko'yu öldürdük arkadaşlar. Şu an gidiyoruz. Attık basketi. Hayır, ultimiz boşa gitti arkadaşlar. Bak arkadaşlar. Şimdi biz de aynısını yapalım. Biraz kanalımızı yükseltelim. Attık. Olmadı arkadaşlar ya. Hadi. Attık.
Ben yüz yüz kişi yaktık arkadaşlar. Girmedi. Arkadaşlar. Ve gün olmadı. Şu an öldürdü. Bana belki bir şey öldürebilir ve öldürdü. Arkadaşlar. Şu an tüm Ahmet'i getirdiler arkadaşlar. Arkadaşlar şu an Rico öldü. Öldürdük. Felaket kazandı arkadaşlar kesin. Rico bir atsa ya Rico. Hayır. Hayır arkadaşlar, gördünüz mü? Ve billahi geriye sayın arkadaşlar. Orada az kalsın basket atıyor, atıyorduk arkadaşlar. Baya bir az yakında arkadaşlar. İki tane etrafımızı koyan karakter geldi. Birisi boz, birisi siyah arkadaşlar. Rico bizi öldürdü, biz de Mortis'i öldürdük. Hadi Mortis ölür mü? Arkadaşlar ve Mortis öldürdük. Ben iki kişi yaktık arkadaşlar. Rico ben intikamı aldık derken Mortis'i yaktık arkadaşlar. Hem de Mortis yok arkadaşlar. Arkadaşlar. Bir arkadaşlar attı. Basket mi? Olmadı arkadaşlar. Mortis ateş ve üstünden gitti. Arkadaşlar. Bir sefer attı. İki kere birlikte sekti.
Yes. Şu an biz işte tek attık arkadaşlar. Hadi si. Olacak mı? Olmadı arkadaşlar. Şu an iki ve attık arkadaşlar. Hadi si. Yaptık. Ve attık arkadaşlar. Emi. Emi Hevi attı. Şu an gidiyoruz. Attık. Yes. iki puan arkadaşlar. Ve maç bitti. Son anda biz de attık arkadaşlar. Artı sekiz kupa. Arkadaşlar.
Super rare.
Ve olmadı arkadaşlar. Süper durdu. Görüyorsunuz.
Let's go get him.
İşte Shelly var diye Shelly var. ellide efsanevi elli beşte mega kutu var arkadaşlar. Biz de kırktayız. Size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Bakın eskiden burada Spike'ın çorabı gözüküyordu arkadaşlar. Üçüncü sırada yine mega kutu. Arkadaşlar mega kutuyu özleyenler abone olsun. Özlemeyenler de like atsın arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.